Selam dostlarım, selam arkadaşlar. Sevgili dostlarım, şu an 4 Eylül 2021 tarihindeyiz. Yani bugün günlerden cumartesi. Cumartesi günü sabah 8'de otogardayız. Otogarın şu anki sessizliğini görüyorsunuz. Peronlarda öğle ya da akşamki gibi değil. Sabah gördüğünüz gibi bir ya da iki tane araba mevcut. Yani yavaş yavaş hareketlenme var ama öğle ve akşamki gibi değil. Şu an karşımızda gördüğünüz gibi Özelistan Seyahat. Burada gördüğünüz gibi Balıkesir Uludağ firması.
Lütfen dikkat! Açık otobüs otoparkında bulunan otobüs firma ve görevlilerinin dikkatine. Araçlarınızı temizleme sonucu çıkan çöplerinizi çöp kovalarına atmanız önemli duyurulur.
Arkadaşlar, İzmir şehirler arası otobüs terminali geniş bir alana sahip olmakla beraber içerisinde otobüs bakım temizleme alanı, yıkama alanı, otobüs motor tamir alanı, ayrıyeten şirketlerin bulunduğu alanlar, restoranların bulunduğu alanlar mevcut. Arkadaşlar, ben de şu an Ayar Aydın firmasını bekliyorum. Ayar Aydın firmasıyla bir uzun yol vlog çekeceğim. Arkadaşlar, sizden ricam, ben kendim Çengel TV'ye pek video atamıyorum. Çünkü çalıştığımdan dolayı pek vaktim olmuyor. Arkadaşlar, lütfen her videomu izlediğinizde like ve beğeni atmayı unutmayın. Çünkü siz değerli takipçilerin desteğine ihtiyacım var. Siz değerli takipçiler sayesinde büyümeye ihtiyacım var. Her atacağınız bir like, her atacağınız bir yorum benim için bir anlam ifade ediyor. Yorumlar dahilinde istediklerinizi yapmak için çaba sarf edeceğim. Arkadaşlar, şu an videomu kapatmak üzereyim. Çünkü aracım gelmek üzere. Gönül isterdi ki biraz daha size video atayım, yani otogarla ilgili. Ama vaktim olmadığı için sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.